Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA Online 4'te biriken birkaç paketimi açacağım. Çok da fazla paket biriktirmek istemedim. Sonra video çok uzuyor. Hiç vakit kaybetmeden hemen paketlere geçelim. En düşüklerden başlayacağım arkadaşlar. Tabii önce bir yere bakayım. 41. Tamam, yerimiz var. 6 tane 82'lik var. Şöyle para paketlerinden başlayalım. 10 milyonla 100 milyon arasında. 50 milyon geliyor. Draft 20. Yine en kötü oyunculara vermişler. Ara diyoruz. Sırayla hepsini listeye ekliyoruz. Şimdi Hernandez seç diyorum ve hızlıca hemen bir tanesini açıyoruz. En güçlüsü tabii Messi ama gelmez. Gelse de çok da önemli değil gibi duruyor. Yalnız bayağı paket birikmiş durumda. Şu 83'lüyü açayım. 77'lik 6 tane paket var. Çok iyi oyuncular gelmezse zaten satacağız bunları. 82'lik 6 tane paket var. 7 milyon, 5 milyon, 2 milyon en yükseği bunlar. 7 milyona kadar çıkabildik. 75'lik paketi açayım. 19 çok düşük zaten. 80'lik paketi açıyorum. 7 tane. Belki bir tanesi iyi bir şey gelir. Eric Garcia Barcelona'lı zaten. Kendisine kullanabiliriz. Dembele Barcelona'lı. 500 bin ile 5 milyon arasındaki paketi açıyoruz. 2,5 milyon geldi. 1 milyon ile 10 milyon arasındaki paketi açıyorum. 1 milyon geldi.
Gerisi zaten 91'lik paket. Artık bunları açabiliriz. 7.6 milyon Ekdal. 90'lık paketi açıyorum. 8.2 milyon. En yüksek 8.2 milyon oldu arkadaşlar. Oldukça düşük oyuncular gelmeye devam ediyor. 13.3 milyon oldu. Bir stoper olarak bayağı hızlı. Ama kullanmayacağım tabii ki. 17.2 milyon yine bir kanat. Son iki paketim kaldı. Onlar dışında da evet, Ze Luis geldi. Kullanmayacağız kendisini. Buradan iki tane paketimiz var. Bunu da açalım. 75'liği açmayacağım ama 80'lik altına bir açalım. En sonunda sonuncu paketi açabiliriz. Ve artık son paketimiz. Bakalım ne geliyor. Hollandalı bir kaleci. 15.2 milyon. Oldukça düşük. Çöp çıkan paketler diyebilirim ben bunlara açıkçası. Evet. Hiçbiri bizi güldürmedi. Yani live paketinde muhtemelen yerim yoktur ama açayım. Yerimde varmış. Paketleri de açtık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle burada bazen bedava paketler oluyor. Bir ona da göz atayım istedim. Gelmemiş bu kez. Videoyu burada tamamlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler.